Merhaba arkadaşlar. Bugün size kendi yazmış olduğum programın combo tarafını anlatacağım. Bir önceki videoda kalkan ve undi, INV tarafını anlatmıştım. Bu combo tarafı ne işe yarıyor onu söyleyeyim. Şimdi 1'den 0'a kadar olan tuşlara bastığınız zaman, bastıktan sonra hemen arkasından herhangi bir yapmak istediğiniz combo varsa bu tarafı kullanıyoruz. Mesela nedir? İşte geldim ben 2, benim işte normal atak yaptığım skillim 2'de. 2 tuşuna bastığım zaman burada iki tane seçenek var. Bunlardan biri diyor ki işte seçilen tuşa basınca R kombosu yapsın. Seçilen tuş hangisi? 2. Şimdi bunu bir deneyelim. <clears throat> Şimdi ne yaptık? 2'ye basınca R kombosu yapmasını istiyoruz. İlk önce yapmadan normal bir şeyi gösterelim. Şu tarafa sabit bir yere gidelim. Şimdi alt tarafa bakın. Ben sadece 2'ye bastığımda ne yapıyor? Hiçbir R combo yapmıyor. Normal skill'imi atıyorum. Şimdi bu R komboyu seçtiğim zaman şöyle yazı gitsin. Evet. Bakın 2'ye basınca hemen ardından R kombosunu yaptı. Görüyor musunuz? Şöyle krayımızı basalım tekrar. 2'yi bastıktan sonra R kombosunu ardından tekrar yapıyor. Gördüğünüz gibi herhangi bir el kaldırma yok. Direkt elini basar basmaz, skill'i basar basmaz direkt efekti kesiyor. Ve hızlı bir şekilde combo yapmanızı sağlıyor. Bu hani makro ile oynamak istemeyen, elle oynamak isteyen arkadaşlar oluyor genelde. İşte R2 R2 makro böyle sürekli takılıyor, yapışıyor diye. Ama onlar da gördüğüm kadarıyla çoğu R combo yapamıyor. Ve hani skill'leri sürekli şu efekti kesmeden uzun uzun böyle vuruyorlar. Yani bunu yaparken hani aslında çok büyük dezavantaja giriyorlar. R combo yapmadıkları için. Onların işini kolaylaştırmak için hemen gördüğünüz gibi hem sürekli altta akan bir yazı tarafı görmezsiniz. Hem nasıl diyeyim, biraz daha oyununuza keyif katmış olursunuz. R2 makro kullanmaktansa hem elinizle basarsınız. Orta şeker güzel bir makro oldu. Diğer kısım ise Şu, bu birinci seçenekti. Diğer ikinci seçenek ise şu. Seçilen herhangi bir tuşa bastığında diyor ki bastıktan şu kadar milisaniye sonra şu kadar uzunluğunda şuradaki seçili tuşlardan birine bas. Yani ne demek bu? Mesela bir tane deneyelim, şimdi anlayacaksınız. Mesela ben geleyim, her ikiye bastıktan sonra 20 milisaniye sonra W'ye 20 milisaniye bassın diyorum. Şimdi ben 2'ye basar basmaz, şimdi geleyim mesela 2'ye basayım. 2'ye basar basmaz gördüğünüz gibi W'ye de ufaktan bir dokundu. Mesela şurada atak yaparken göstereyim. Gördüğünüz gibi bir adım hemen öne gidiyor. Bunu nerelerde kullanabilirsiniz? Bunu birçok yerde kullanabilirsiniz. Mesela okçu olursunuz. 3-5 kombosu da kullanabilirsiniz. Ne yaparsınız? 3'e basınca ve 5'e basınca diye. Mesela burada çoklu da seçebiliyorsunuz. Mesela geleyim ben şurada hem 2 hem de 5 için bu seçenekleri seçeyim. Diyeyim ki hem 2'ye hem de 5'e bunlardan herhangi birine basınca R kombosu yapsın diyeyim. Geliyorum. 2'ye bastım. R kombomu yaptı. 3'e bastım. Herhangi bir sıkıntı yok. İşte 4'e bastım. Herhangi bir şey yok. 1'e bastım. Herhangi bir şey yok. 5'e bastım. Gördüğünüz gibi R komboyu yaptı. Şurada yazılı da gösterebilirim. 1'e bastım. 2'ye bastım. Gördüğünüz gibi hemen arkasından R'yi bastı. 3'e bastım. 4'e bastım. 5'e bastım. R'yi bastı. 6'ya bastım. Herhangi bir şey yok. Bunu seri seri bastığımda bakın. Gördünüz mü? Bu şekilde arka arkaya kendisi basıyor. Herhangi bir takılma şey olmuyor. Şu öbür tarafları diğer joblar için göstereyim. Warrior'da kullanabileceğiniz bunlar olur. Ya da işte ne bileyim mesela S combo yapabilirsiniz burada işte. Her basıldıktan sonra S'ye bassın diyebilirsiniz. Basalım. Gördüğünüz gibi hemen arkasında S'ye basıyor. Yani tamamen sizin kullanımınıza kalmış. Dediğim gibi diğer joblarda da göstereceğim. Evet, şimdi combo kısmının mage tarafını göstereceğim. Mesela mage'e bir tane staff koymuşuz. Ne yapmışız? İkinci kısımda. Ben mesela her staff bastığında R kombosu yapmasını istiyorum. Buradan 2'yi seçiyorum. 2'yi seçtikten sonra geliyorum. Hatta ilk önce bir seçmeden normal. Gördüğünüz gibi skill'i tam efektini görebiliyorsunuz.
Buraya basıyorum. Her ikiye bastıktan sonra R kombosu yapacak. Gördüğünüz gibi hem staff üstüne bir de R kombosunu sorunsuz bir şekilde yapıyor. Mesela mage'lerde diğer şey olarak ne yapabiliriz? Mesela geleyim diyeyim ki benim TP skill'im 3'te. Ben her 3'e bastıktan sonra eli tam olarak yapmasın da hani şimdi ben ne yapacağım? Mesela her 3'e bastığında şuradan diyelim 1550 milisaniye sonra 20 milisaniye uzunluğunda W'ya bassın. Şimdi bu bizim ne işimize yarayacak? Hemen şuradan arkadaşı seçelim. İlk önce bunu durduralım. Durdurup bir çekiyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi bir de bu yaptığım şekilde her TP'yi yaptıktan sonra eli keserek yapmasını istiyorum. Şimdi tekrar 3'e basıyorum. Gördünüz mü? Çeker çekmez hemen bir kere de W'ye bastı. Ne yaptı? 3'e bastıktan 1550 milisaniye sonra gitti bir de W'ye bastı. Elini hızlıca kesti yani. Böylece ne yaparız? Hızlıca TP yapabiliriz. İşte TP arkadaşlar hemen ne yapar? Gelir bir kere taba basar, bir kişiyi daha çeker. Bir kere taba basar, bir kişiyi daha çeker. Keşke iki kişi olsa biraz daha rahat gösterebilirdim ama. Yani gördüğünüz gibi direkt daha el tam havadayken çeker çekmez W'ye basıyor. Bu şekilde mage'lerde kullanabilirsiniz. Mage'lerde R tarafını gösterdim. Şimdi mesela bir de press tarafını göstereyim. Şimdi press tarafına geçtik. Mesela press'te bunu nasıl kullanabilirsiniz? Press'te geldik. Diyelim ki presslerde şöyle bir olay var. Bilmiyorum biliyor musunuz? Şuradan bir... Şimdi presslerde şöyle bir şey var. Normalde siz hel atarken sağa ya da sola olduğunuz yerde döndüğünüz zaman el düşmeniz azalıyor. Yani bayağı bariz bir şekilde azalıyor. Mesela bu şekilde kullanabilirsiniz. Mesela benim heal'ım kaçta? Diyelim ki 1 ve 2'de. Şimdi gelip 1'e basıyorum. Bir de CTRL'ye basarak çoklu da seçebiliyoruz. 1 ve 2'ye bastığım zaman diyorum ki bastıktan hemen sonra olsun ve ne yapsın? 1,5 saniye boyunca gelsin, etrafında dönsün. A'ya bassın. Şimdi normal bir heal atalım.
İşte normal bastım. Tabii adamı seçmemişiz. Geldik, normal bir şekilde heal'ımızı atıyoruz. Şimdi bunu seçtiğimiz zaman şu şekilde kullanabiliriz. Mesela şimdi ne olacak? Ben 1'e bastığımda A'ya basmaya başlayacak. Basıyorum. Bakın görüyor musunuz? Etrafında dönüyor. Basıyorum. Etrafında dönüyor. Bu sizin el düşürmenizi azaltır. Mesela ne yapayım? Kür atarken de aynı şekilde geleyim buradan CTRL'ye basarak bir kere daha seçiyorum. 4'e bastığım zaman da etrafında dönmesini istiyorum. Bakın gördüğünüz gibi etrafında dönerek kür atıyor. Priest arkadaşlar da bu şekilde kullanabilir. Yine dediğim gibi R kombosunu kullanabilir. Ne bileyim mesela 7'ye basınca R combo yapsın. Şimdi 7'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi bakın alt tarafta R kombosunu yapıyor. Prestlerde de bu şekilde kullanılabilir. Ya da işte el düşürmek için ne yaparsınız? İşte heal'da tam el havadayken alt tarafta parlamayı görür görmez mesela W'ye bastırabilirsiniz. Tamamen hayal gücünüze kalmış yani. Size kalmış bir şey. Şimdi mesela okçu tarafındaki 3-5 komboyu da göstereyim size. Sonra da bitirelim.
Ne yaptık? Üçlü oku.
2'ye koydum. 5'li oku 3'e koydum. Şimdi ben her 2 ve 3'e bastıktan sonra ne yapmasını istiyorum? İşte okçularda aşağı yukarı 450 milisaniyede bir elini kaldırır. 450 milisaniye sonra 20 milisaniye uzunluğunda W'ye bassın. Bu benim kombom için yeterli. Şimdi bunu durduruyorum. İlk başta nasıl olacak ona bakalım. 3'lü atıyorum. 5'li atıyorum. Gördüğünüz gibi yavaş. Şimdi ben gelip burada bunu başlat dediğim zaman her 2'ye ve 3'e bastığımda W'ye basacak. Bakın. 450 milisaniye sanırım az. 500 milisaniye yapalım. Biz garanti olsun. Şöyle. Evet. Şurada deneyelim. Gördüğünüz gibi her 500 milisaniyede bir kendisi W'ye basıyor. Rahatça kombomuzu yapmış oluyoruz.
Artık elinizin alışkanlığına göre yapabilirsiniz. Ya da mesela ne olduk? Asas olduk diyelim. Şuradan gelelim. Hemen birkaç tane asas skill'i koyalım. Şimdi asaslarda ne yapmak istiyorum ben? Diyelim ki spike'ımız 5, 6, 7, 8. 5, 6, 7, 8'e bastığım zaman R combo yapmasını istiyorum. Gelelim. Basıyorum. 5, 6, 7, 8. Gördüğünüz gibi seri seri tüm skill'lerimi işlettim. Baksınız ki o da arkada sürekli çalışacak. Hani hiç hoş bir şey değil. Geri çekseniz burada normal bastığınız zaman direkt vurduğunda hani çok daha güzel olur. Hem bilgisayarınız kasmaz hem sürekli R'ye basmamış olursunuz. Hani birçok şey yararı var, öyle diyeyim. Benim anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sürçülisan olduysa affola. Kendinize iyi bakın.